Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Kontrol edilebilir kahramanlar mücadelesinin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde ilk 14 görevi üçlemiştik. Bugün de son 10 görevi üçleyeceğiz. Hadi isterseniz 15. bölüm Mega Cookie'den başlayalım. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Yeni sezona altın bilet, etkinlik bileti, arka plan ya da herhangi bir paket alarak giriyorsanız dostlarım, içerik üretici kodumuz CLASHTUBER. Bunu yazarak beni ücretsiz destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese de çok teşekkür ederim. Şimdi diyor ki bu bir Mega Cookie. Mega Cookie dediği de şöyle konuşmalara geçelim. Aha da bu. Buna bulaşmıyoruz. Yanından geçmiyoruz. Selam dahi vermiyoruz arkadaşlar. Çok güçlü. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle minyonumuzu bırakalım. Prensimiz bu arada alan dışına da çıkıyor arkadaşlar. Şunu da böyle ufaktan göstereyim bakın. Şöyle alan dışına çıkartabiliyoruz artık. Telefonunuzun, tabletinizin izin verdiği yere kadar gidiyor arkadaşlar böyle. Şimdi alana geri çekelim. Fazla vaktimiz yok çünkü. Şimdi şöyle hemen bir minyonlarımızı alalım dostlar. Hatta şuradaki ilk başta iki sayını alalım. İlk sayından sonra unicornumuz var. İşte valkürlerimiz var. Minyonlarımız var. Tek tek hepsini alacağız dostlarım. Şuradan alsın abicim klan kalemizde. Güzel. Ardından şöyle yapıştır. Zaten şuradaki otomatikman minyonlar da yarasaları aktif edecekler. Şöyle gelelim sol tarafa doğru. Şuradan şeyi alabilirsiniz dostlarım. Çünkü yavaşlatıyor bayağı. Şuradaki buz büyücüleridir, ne bileyim koçbaşıdır vesaire. Bak zaten Cookie Pekka oyalanıyor arkadaşlar. Hiç ona bulaşmıyoruz dostlarım. Güzel, etrafı bir temizledik. Geliyoruz buradaki minyonlara. Şöyle minyonları bir açalım dostlar. En alttakini aktif ettim zaten otomatikmen. Bak bak görüyorsunuz işte bir kere vurdum yavaşlatıyorlar arkadaşlar bayağı. O yüzden vurmamalarına özen gösterin. Hatta siz de temizleyebilirsiniz isterseniz bu şekilde. Olabildiğince tek atıyor zaten. Güzel, şuradaki çirkini de açtık. Abicim yapıştırıyorsunuz özelliği, zaten otomatikmen o özelliğin etkisiyle Prens otomatikmen diğer süper minyonları aktif ediyor arkadaşlar. Bu öfkenin içerisine alıyorsunuz süper prensimizi. Prens de otomatikman öfkenin içerisinde sağ solu etrafı temizliyor dostlar. Şöyle öfkenin içerisine vursan bizim için daha güzel olacak. Şöyle baykuşu da açalım. Gayet güzel. Abicim druidler prense odaklan, süpersin. Şimdi ardından geliyorsunuz son noktaya. Buradaki tekli cehennemi alıyorsunuz. Bitiyor bu iş. Bu kadar arkadaşlar. Druid'in aslında gelmesi gerekiyor bize. Druid'in gelmesi lazım. Druid, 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 druidler. Druidler abicim beni takip edin. Beni takip edin. Neyse takip etmediler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Abicim tekliği tek başımıza alacağız. Tekliği tek başımıza alacağız. Olabildiğince vurmaya başlasın. Güzel. Uzaklaş, uzaklaş. Tekrardan odakla. Yapacak bir şey yok. Yani tek çaremiz bu var. Bir defa vurması yeterli oluyor arkadaşlar. İki defa vurması yeterliymiş. Tamamdır. <laughs> Normalde druidler şifa verirken o tekliği zaten alamıyor arkadaşlar. İndirebiliyorsunuz ama birkaç defa vursun tekli cehenneme. Prensi geri çekin. Zaten baykuş orada tekrardan odaklattırın tekli cehenneme alıyor. Her türlü alıyor arkadaşlar. Şimdi sonraki seviye diyelim. Şimdi burada da olay yine çok basit arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradaki prensi buradan bıraktıktan sonra aşağı doğru böyle çaprazlamasına dikeylemesine geleceğiz. Ne sağ ne sol. Hiçbir şeye uğraşmıyoruz. Bak şöyle bırak. Şöyle klan kalesini alsın. Ardından yapıştır yarasaları. Cadıyı aç abicim. Sonra geliyorsun şöyle bak şöyle geliyorsun.
Özelliği patlatıyorsun buradan. Gayet güzel bak. Zaten klonlanmış oldu orada da buradaki bizim minyonun şeyleri. Minyonları. Alsın monoyu. Çok güzel hava soğumasını indirmiş olduk. Güzel. Şuradan önden git abicim. Tazılar önden gitsin. Yem etmeyelim prensi. Gayet güzel. Şöyle hava soğumasını da aldık. Ardından abicim şöyle büyücüyü alacağız hızlı bir şekilde. Bitti bu arada 3 yıldız. Sonra geliyoruz abicim buradan bir kere vurması yeterli oluyor. Bir defa çekin arkadaşlar. Şöyle. Güzel odakladı mı? Odakladı. Bir defa vurması yetiyor. Bitti. Çaprazlamasına. Bu kadar. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar hatırlatmakta fayda var. Buradaki mücadeleleri yaparken bilginiz olsun. Ganimete ihtiyacınız olacak. Ve bu ganimetler çöp olmasın. Klan depolarınızın vesaire dolu olduğuna emin olun. Hadi isterseniz başlayalım. Sıradaki bölüm. Bu çok basit. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bak bunu bırakıyorsunuz. Yanlış yaptım. Bir dakika dur dur dur. Tekrar oyna. Yanlış yaptım. Ve prensi bırakıyorsunuz. Vuruş yapıyor ya. Şöyle vuruş yapsın. Hemen hızlı bir şekilde sizlerin Pekka'ları temizlemesi gerekiyor. Bak Pekka'yı temizleyemezseniz alacak. Güzel aldı. Druid'i indiriyorsunuz. Şöyle Druid'i al abicim. Güzel. Şöyle gel abicim şu noktaya. Yapıştır özelliği. Geri çek minyonu. Bu kadar. Geliyorsun sola doğru. Al okçu kulesine. Sonra Druid'i açacağız. Druid'i açtık mı? Açtık. Güzel. Hava soğumasını aç abicim. Şifa veriyor bak zaten oradaki şeylere. Güzel. Hava soğumasını aldık. Ejderleri aç abicim. Güzel. İlk sayına gel. Güzel. İlk sayını aldık mı? Aldık. Güzel. Geliyorsun hava soğumasına. Hatta şuradaki ejderleri bir vuruş açalım. Güzel. Şöyle Druid'i açıyoruz abicim şimdi. Süpersin. Hava soğumasını aç. Gayet güzel. Çoklu okçu kulesini al. Zaten 4-5 vuruş yapması yeterli oluyor arkadaşlar. 10 numara. Abicim geliyorsun buraya klan kalesinin yanından hemen hızlı bir şekilde. Bak zaten önden gidiyor prens. Gayet güzel. Cehennemi de alacaktı birkaç vuruşta. Çok da sıkmaya gerek yok. Hatta ne o kadar tribe giriyoruz abicim. Yapıştırsın. Allah mayına çıktı gidiyordu diyordum. Allah'tan o tek vuruşu yapabildi. O tek vuruşu yapsa çok güzel olacak. Ve 3 yıldız. Bu kadar. Hiç kasmanıza gerek bile yok arkadaşlar. Hiç kasmanıza gerek yok. En kolay bölüm 17. bölümdü. Onda bilgisini vereyim. Şimdi gelelim buraya. Burada karada olduğu için arkadaşlar havadaysa karaya alın mutlaka. Şöyle karadaya. Şöyle hava soğumalarını önce bir alın. Hava soğumalarını alıyorsunuz. Güzel. Şöyle geliyorsunuz şuraya. Şuradaki hava soğumasını da alacağız. Ardından zaten yarasalar. Gerisi çorap söküp. Basit yani. Şöyle en yukarı doğru geleceğiz. Şöyle bu hava soğumasını da alalım. Güzel. Ardından abicim geliyoruz şuraya. Şuradan bir defa alsak yeterli olacaktır. Bir defa vur abicim. Şöyle uzaklaş. Şu Pekka bize tek atar. Güzel. Bir defa vurdum. Çok iyisin. Ya, şunu da al abicim. 10 numara. Temizledik orayı. Burası tamamen yeteneğinize bağlı. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Şöyle geliyoruz, şuradaki unicorn'u da açalım. Çok iyisin. Çok iyisin çirkin evlat. Kertenkelemiz. Şuradan gelelim, bir defa şeye vursak yeterli olacaktır. Oradan klan kalesini temizleyecek. Şöyle geliyoruz abicim buradan. Tekli zaten bayağı sıkıntı yaratacak bize ama yapacak bir şey yok. Unicorn'u kaybettik. Ama dediğim gibi problem değil. Tekli indirdikten sonra abicim geliyoruz bu noktaya. Hava püskürtüsünü aldık. Geliyoruz buradan hop yapıştır. Şöyle vur abicim. Hepsine yapıştır birer defa. O balonlar malonlar orayı temizleyecek. Gel abicim şuradan yolu takip et. Yolu takip et. Büyücüler bayağı iş peşimize bırakmıyor. Gel abicim buraya gel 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 gel. Şuradan bir defa vursun. Şunu aktif et. Bir kere canımız şey olsa önemli değil. Buraya geliyoruz abicim bu noktaya. Gayet güzel. Şunu da aktif ettik. Yolu takip ettim. Başka bir şey yapmadım. Zaten canını kendisi dolduruyor. Bir defa vurması yeterli. Bir defa daha vur abicim. Çok güzel. Bu kadar. Hiçbir şey yapmadım bakın. Yolu takip ettim sadece. Amaç arkadaşlar oradaki şeye odaklanmak. Yani şuradaki... Niye bitmedi bu arada? Ha, daha bekliyor. <laughs> Niye bitmedi acaba dedim. Çok garip bir şey oldu orada. Ya amaç oradaki şeker kabını falan patlatmak yani. Çok basit. Sonraki seviye diyelim. Şimdi dostlarım 19. bölüm birazcık zor. Burada zincirleme reaksiyon yapacağız. Hızlı bir şekilde şuradan valkürlerimizi hızlıca bir açalım dostlar. Şöyle sağlı sollu tüm valkürleri açıyoruz. Gayet güzel. Şimdi amaç burada ne biliyor musunuz dostlar? Bak şöyle şuradaki druid'i de al. Gayet güzel. Ya sağdan ya soldan. Ben soldan gideceğim dostlar. Şuradan direkt yapıştır. Güzel, orayı bir temizlesinler. Gayet güzel. İndir abicim şuradan özelliği patlattım. Gayet iyi. Şuradan bir kaçmam lazım çünkü çok fena hasar yiyorum. Çok fena hasar yiyorum. Şuradan ejderi alsak güzel olacak. Güzel. Şuradan geliyorum bu noktaya. Bize de can ver. Bize de can ver. Geliyorum bu noktaya. Druid'i uyandır. Druid'i uyandır. Çok güzel. Druid'i de uyandırdım. Şuradan can ver abicim bize Druid. Sen adamsın. Şuradan artık destek vereceğiz. Yapacak bir şey kalmadı. Destek vereceğiz. Bitti. Bu kadar. Evet, şuradan çoklu cehennemi de alsın. Okçu kulesini de alsın. Bir defa vurması yeterli oluyor zaten. Bu kadar basit. <laughs> Yani dediğim gibi birkaç defa denemeniz lazım. Soldan yardırın arkadaşlar. Zaten her türlü 3 yıldız oluyor ve kalan süre 2 dakika 6 saniye. İnanılmaz. Şimdi burada arkadaşlar normalde dolanmamız gerekiyor. Dolanmamız lazım ama dolanmaya hiç gerek yok. Hiç hiç gerek yok. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle geliyorsunuz, şunu aktif et. Şöyle duvar yıkıcılar. Diğer buz, hız, <laughs> buz mu dedim? Hız büyüsü. Süper dev. Cadı. Biniciler. Hemen hızlı bir şekilde otomatikman ne oluyor? Geliyorsunuz ortaya aktif ediyorsunuz kendinize. Şöyle özelliği yapıştır. Zaten bir defa vurması yeterli arkadaşlar. İki defa vurması yeterliymiş. Tamamdır. Bitti bu kadar. <laughs> Yani hiç öyle etrafı dolaşayım edeyim edeyim. Yapmanıza gerek yok. Hadi sonraki bölüm 21'deyiz. Ha dediğim gibi hızlı hızlı üçlüyoruz. Şimdi bu bölümde neredeymiş? Aha da burada. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Çok basit. Sıra sıra ilerleyeceğiz. Şöyle yapıştır.
Şöyle geliyoruz buraya. Yapıştır bunu da. Tilkiyi çıkarsak güzel olur. Fena olmaz çünkü. Güzel. Bunu da alsak iyi olacak. Çok güzel. Geliyorum buraya. Klan kalesi. Şöyle zehiri yapıştırdım. Şöyle kaç abicim. Diğer zehiri de yapıştır. Hemen yapıştırıyorum şuradan şifayı. Güzel. Şuradan görünmezliği aktif etti zaten otomatik. Diğer şifa. Diğer hemen tilkiyi aktif ediyorum şuradan. Çok güzel görünmezlik. Ardından geliyorum. Bak sıra sıra hiçbir şeye karışmıyorum. Sıra sıra. Şöyle yapıştır. Geliyorum bu noktaya. Tilki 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 yapıştır. Çok güzel. Geliyorum buraya. Özelliğe basıyorum. Biniciler çıkıyor. Ve 1 bitti. Bu kadar. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Dolandım etraftan geldim. 21'de bitirmiş olduk. Sırada 22. Şimdi 22. bölümdeyiz. 22. bölüm bir tık zor arkadaşlar. Çünkü elimize bir seviye ve hemen ölen bir şampiyon var. Mızrağımız var. Mızrağı direkt şampiyonu kullandığımız gibi, bıraktığımız gibi kullanacağız. Hadi isterseniz şöyle ilk başta açalım. Bastım abicim. Güzel. Ayrıyetten şuradan yapıştırıyorum. Olabildiğince şey almaya çalışacağım. Şuradan yapıştır bir tane daha. Kelle avcısını gayet güzel. Kelle avcılarını aldık. Titanlardan kaçmamız lazım. Güzel, yarasaları aktif ettim. Buradan şifa kısmından canımızı dolduracağız. Merak etmeyin dostlar. Güzel. Şuradan geliyorum bu noktaya. Şifalar bir etki etsin. Çok güzel. Şuradan atlama büyüsü. Dondurma. Süper. Kaç abicim şuradan hızlıca. Ne yapıyorum? Buz golemini aktif edeceğim. Çok güzel. Şuradan Valkürleri unutmayalım. Valkürleri al abicim. Atlama büyüsünün ikincisini aktif edeceğim. Süper. Biraz geri kaç, geri kaç çünkü çok vurmasın. Atlama bak önden gidiyorlar. Şöyle öfkeyi de aktif edelim. Şöyle öfkeyi de aktif et. Başka bir şeye gerek kalmadı. Zaten otomatikmen abicim ben kaçar. Şöyle bir vuruş yapsam bile yeterli be, adamsın sen. <laughs> Yapmasa bile şuradaki öfkenin içerisindeki Valkürler buz golemleri patladı gibi orayı donduracak ve her türlü alacak arkadaşlar. Yani bu kısımdan ben aslında şu kısımda Valkür şampiyonu gözden çıkarmışım. Şampiyon ölecek diye düşündüm. Ölmedi. O buraya kilitledim. Ama ölse bile arkadaşlar Valkürler orayı alıyor. Bilginiz olsun. Normalde istediğim bu değil ama yapacak bir şey yok. Yani siz de Valkürler alacak oraya. Merak etmeyin. 23. bölüm. Abo. Ben bunu üçleyene kadar belki yine üçleyemeyeceğim. Maalesef dediğim gibi bir tanesi işe yaramıyor. O yüzden ne yapacağız? Tekrar oyna diyeceğiz. Evet. Arkadaşlar bakın. Burayı belki kesmişimdir ya da kesmemişimdir. Burada sinsileri hayatta tutmanız lazım. Eğer sinsileri öldürürseniz tekrar etmek zorundasınız. Bakın olay basit. Şuradan şampiyonu bırakıp büyücüyü alacağız ilk etapta. Büyücüyü aldıktan sonra okçu kulesi tekrardan ne yapıyoruz? Dikkatlerini çekmesi için döneceğiz bu noktaya. Şöyle büyücü indi, okçu kulesine doğru ilerliyorum. Burası çok önemli. Güzel. Şöyle aşağı doğru gel. Çünkü buradaki okçular ne kadar geç aktif ederse buradaki sinsi goblinleri bizim için o kadar iyi. Anladınız değil mi? Ne kadar geç o kadar iyi arkadaşlar. Şöyle dikkatlerini çekelim. Güzel. Hepiniz gelin.
Bir tanesine daha <laughs> ayaküstü vurdu. Şöyle geliyorum bu noktaya. Abicim büyüyü aktif et. Güzel. Şuradan hemen öfke. Şuradan bir vuruş yaptım. Bak oyalıyorum. Oyalıyorum. Olabildiğince. Aa bak ne oldu? Otomatikmen özelliğini kullanmış olduk. Bak bu da gidiyor. Ne yapacaksınız? İptal edip tekrar oynayacaksınız. Yani o kadar zor bir bölüm ki gıcık gıcık yani oradaki, yani burayı hallederseniz ve buradaki ne deniliyor? Kaya saçarı yıkıp şuradaki sinsileri öldürtmeden kurtarırsanız güçleniyor. Evet bak aldık orayı da. Güzel, gel abicim buraya. Şöyle geliyoruz. Yani bu bölüm biraz sıkıntılı. Maalesef bu bölüm sıkıntılı. Son iki bölüm demiştim ya. Böyle dikkatler. Böyle hepsinin geldi mi geldi. Şöyle gel abicim, gel abicim. Gel abicim, şifayı böyle olabildiğince bastık kendimize. Yapıştırıyorum şu noktaya. İskeletler çıksın. Şuradan geliyorum. Yapıştır. Vurma bize, vurma bize. Kaç. Bak kaçıyorum. Olabildiğince oyalıyorum. Bak ne oldu? Buradan sinsiler aktif oldu. Özelliği yapıştır. Güzel. Şu noktadan olabildiğince vurmadı. Bak gördün değil mi? Çok güzel. Hemen yarasalar. Geliyorum bu noktaya. Yapıştır. Rengekleri. Çok güzel. Rengekleri. Çok güzelsin. Şuradan geliyorum. Hızlı bir şekilde. Şunu açmam lazım. Geri çek. Geri çek. Geri çek. Süpersin. Oradaki teklinin inmesi lazım. Teklinin inmesi gerekiyor. Sen süpersin. O tekli inecek. Hadi bakayım. O tek cehennem indi. Süper. Bitti. Bitti. Bak ölsün. Ölsün. Tek kişi ölsün. Ölmedi şansa. Bitti bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Abi ne kadar zordu lan. Stres yaptım. <laughs> Yine saldıracağım. Biraz uzun olsun bu bölüm. Hiç önemli değil. Yine saldıracağım. Ya zaten goblinler şu kısmı otomatikmen geçtiği gibi her türlü üçleniyor arkadaşlar. Her türlü. Normalde sizin durmamanız gerekiyor buradan. Duvarlarla oyalanmaması için sizin şampiyonu döndürüp şuradaki atlama büyüsünü aktif etmeniz gerekiyor. Ama gerek de yok, zaten her türlü alıyor. Evet. Zordu. Tekrar saldıracağım. Ne yaptık buradan abicim? Bunu bıraktım, hemen büyücüye doğru odakladım. Güzel. Şimdi büyücüye doğru odakladıktan sonra büyücü inecek. Okçu kulesine gidecek demiştik. Şöyle okçu kulesi. Yine saldırıyorum çünkü ne yaptığımı görün diye. Tekrardan aşağı doğru çekiyorum. Olabildiğince gel abicim aşağıya doğru. Güzel. Bunları aktif edelim zaten, bunlar bir işimiz yok. Aktif et, can doldursun az da olsa. Güzel. Abicim hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Süper. Gelmeyen kalmasın. Çok güzel. Şöyle yukarıya doğru geliyorum. Canımızı da doldurduk. <coughs> Şöyle aktif ettik. İskelet büyüsünü. Öfke. Şuradan abicim vuruş yapacaktı. Güzel, okçuları da aktif ettik. Olabildiğince abicim gel şu noktaya. Gel şu noktaya.
Bak ne oldu? Sinsiler aktif oldu. Ben artık orada kalamam. Sinsiler aktif olduysa kalamam. Yapıştırıyorum özelliği. Bir buraya, bir buraya. Abicim al oradaki şeyi. Çok güzel aldık. Hemen yarasayı aktif et. Kaç şuradan. Diğer yarasayı aktif ettik. Rengini al. Rengini al. Diğer rengini al. Bunu da al. Geliyorum buraya. Koş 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 koş. Bir vuruş yapman yeterli. Kaçıyorum şuradan. Şöyle. Oradaki zaten şey inecek. Siz söyleyin. Ne deniliyor buna ya? Yeti inecek. Yeti indi. Yeti indi. Sen adamsın. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bak şuradaki teklinin inip inmemesi çok önemlidir arkadaşlar. Menzilden çıkıyor zaten. Menzilden çıktığı gibi 3 yıldız. Çok güzel. Bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada tekli cehennemin yetiye kilitlenmesine izin verin. Oradaki yetinin ölmesi lazım ki oradaki cehennem kulesi ölsün. O kule ölmeden maalesef olmuyor. O kule ölecek ki dostlar şuraya geçerken buradaki cehennemler arkadaşlar buradaki sinsileri öldürmesin. Bu çok önemli. Şu bölümde atlattığımıza göre sağ salim son bölüme gelelim. Son bölüm çok uğraştım ama o kadar basitmiş ki. Evet, o kadar basitmiş ki. Sonraki seviye diyorum, bakın izleyin. Şimdi abicim en zor bölüm ve en kolay bölüm. Şimdi bak köşe köşeye gideceğiz. Önce sol taraftan ilerleyeceğiz. Hiç sağa sola kaymaması lazım şuradaki çizmenin aurası. Bıraktım. Şuradan geliyorum. Bak şöyle gel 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 gel. Ama çok önden gitmesin. Amacımız olabildiğince temizlemek. Buradaki iskeletler, cartlar, curtlar temizlemesi lazım. Güzel. Şöyle sol tarafa doğru gel. Olabildiğince temizle. Süpersin. Bak ne yapıyorum? İskeletleri, miskeletleri, cartları, curtları olabildiğince ne yaptım? Temizledim. Geliyorum bu noktaya. Süper. Şuradan olabildiğince alalım. Hatta oradaki kayıt saçarı da aldık. Süper. Geri çekilebiliriz artık. Geri çekilebiliriz. Pek bir işimiz kalmadı artık abicim. Şurada bir şey kaldı. Onu da indirebilsen süper olacak. Şunu da alalım gelmişken. Bir ufak dokunsak yeterli olacaktır. Hadi adios amigo. Bak bu kısmı yapmanız lazım. Bu kısmı yaptınız değil mi? En köşeye doğru çekiyorsunuz. Gelecek böyle. Aynısını sağ tarafa doğru yapacağız çünkü. Şöyle biraz ekranın dışına doğru tıklarsanız, alanın dışına doğru. Şöyle gayet güzel. Bak ne oluyor? Orta kısmı hiç dokunmadan geldim. Aynısını buraya yapacağım. Şöyle geliyorum. Çok güzel. Şöyle çok önden gitmesin. Amacım ne burada? Yine şartları, curtları temizlemek arkadaşlar. Olabildiğince de iskeletleri, buz büyücülerini vesaire temizlemek. Gayet güzel. Şuraya da bir alalım.
Bak hasar yediğini gördünüz değil mi? Geri çek abi. Hasar yediğini gördün mü geri çekeceksin. Çok güzel, orayı da aldık. Kaç kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Hasar yiyeceksin, öleceksin, kaç. Çok güzel. Olabildiğince zaten ne yaptık? Vuruş yaptık. Şunu da bir iki defa vursak yeterli olacaktır. Öl artık. Öl artık. Ölmen lazım. Süper. Şimdi geliyorum buraya. Önce golem. Zaten burada unicorn var, canımızı fullleyecek. Bak köşeden çekiyorum. Uyandı. Önden biraz gitsin. Önden biraz gitmesi lazım çünkü golem. Şöyle güzel. Bu golem de gitti. Mızrak atarlar. Şöyle geliyorum. Canımı fullleyeyim. Güzel. Ve bir canımı fulle. Çok önden gitme abicim. Gayet güzel. Golemler önden gidiyor zaten arkadaşlar. Olabildiğince biz de temizliğe temizliğe gidiyoruz. Hatta şuradan şampiyon özelliğini kullan. Güzel. Bak ne yapıyor otomatikman arkadaşlar. Mızrakçılar mızrakçılar uzaktan öyle bir vuruyor ki. Çok güzel. Bak bize fena vurdum monolit. Uzaklaştım. Bitti. Aslında üçlendi arkadaşlar. Bu kadardı. Daha arkadan vuran şeyler var. Bak ben geliyorum şu aradan vuruş yapsam bile bitiyor. <laughs> Bu kadardı. Şunu yapmanız lazım. Önce sağ, sol, bitti. Sol, sağ, pardon. Önce sol, sonra sağ. Ondan sonra orta. Tamam mı? Bu kadar. Umarım şöyle bir evimize geri dönelim. Şunu bir almak istiyorum. Ne işe yarıyor? Ben de yerleştirilmemiş bina. Her şey bunun içinde arkadaşlar. Her şey şu dekorasyon içinde. Tabii işin şakası bir yana. Şuradaki alacağımız 3, 5, 6, 7, 8 tane sandık daha var. 8 sandığı da en azından almış olacağız. 8-9 sandıkta belki içinden bir ürün, bir çekiç, birine kıyafet, bir skin, bir şey çıkar. Umarım güzel şeyler çıkarırsınız. Yorumlara yazın ne çıkardığınız var dostlarım. Bu mücadelenin dakikalarında bir arkadaşımız eğer zahmet olmazsa yazarsa onu da yorumunu sabitleyeceğim. Diyerekten bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.